Geride bırakılan yılın özellikle filtre sektörü açısından zorlu bir dönem olarak değerlendiren Ak Fil Filtre Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Tarık Dinçer, ancak iki bin yirmi altı yılına sektör için daha umutla girdiklerini söyledi. iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı yılına ilişkin filtre sektörünün genel durumunu değerlendirerek, ithalat, ihracat, döviz kuru, yatırım ortamı ve istihdam konularında önemli açıklamalarda bulunan Ahmet Tarık Dinçer, iki bin yirmi beş yılının sektör açısından sıkıntılı geçtiğini hatırlattı.
iki bin yirmi beş aslında biraz sıkıntılı geçti filtre sektörü açısından. Ee, fakat iki bin yirmi altıya daha e, inşallah e, şey giriyoruz. Çünkü yılın sonunda alınan bir karar vardı. Onu birazdan açıklayacağım ben size. iki bin yirmi beş yılında e, ithalatla ilgili bir e, sınırlama getirilmediği için e, çok yurt dışından çok fazla filtreler geldi buraya. E, tekstil sektöründeki sıkıntıların bir kısmını filtreciler olarak biz de yaşamaya başladık. E, Türkiye'de enflasyonun yüksek oluşu, e, doların, e, dövizin de baskılanmış baskılanmasından dolayı e, bir, e, biz ihracatçılar olarak e, üretim maliyetlerinde çok büyük açıklar gördük. E, malum e, Türkiye'de faizler çok yüksekti iki bin yirmi beş yılında. Faizlerin yüksek olması da yatırımlarımızın yatırımlar açısından da bizi çok e, geriye attı. E tabii biz bir deprem yaşadık. Türkiye üretimi, Türkiye filtre üretiminin e, yüzde yetmişine yakın bir birini karşılandığı bir ilçede yaşıyoruz. E, buradaki bütün arkadaşlar nihayetinde bu depremden e, depremle ilgili zararlar zarar gördüler. Ondan dolayı iki bin yirmi beş yılında aslında e, faizler eğer çok yüksek olmamış olsaydı veya döviz kuru istenilen e, yerlerde olmuş olsaydı daha bizim için rahat geçerdi. Fakat işte iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi beş yılın son günü, daha doğrusu iki bin yirmi altının son günü ithalatla ilgili e, e, bizim bakanlığın vermiş olduğu e, ithalatla ilgili sınırlama, yurt dışından gelen filtrelerle ilgili, ilgili bizi çok sevindirdi ve e, gelecek, gelecekle ilgili çok fazla umut e, taşımamıza sebebiyet verdi. Ondan dolayı biz iki bin yirmi beş yılında ben filtrecilerin, e, filtreci hayatına çok iyi geçtiğini tahmin etmiyorum. Ama e, yine ayakta durabildik. O bizim için büyük bir başarıydı. Ama iki bin yirmi altıda çok daha umutlu şeyler beklemekteyim. Türkiye'deki filtre hacminin iki milyar doların üzerinde olduğunu biliyoruz. Fakat biz maalesef bundan hiçbir şekilde nemalanamıyorduk ve ayakta duramıyorduk. İnşallah bundan bu gelen e, ithalat şeyinden dolayı özellikle iç piyasada daha fazla e, aktif olacağız. Dış piyasada aktif ol-, olabilmemizin tek yegane yolu var. E, dövizlerin biraz daha standartize etmesi. Bunun için Maliye Bakanlığı'na sesleniyoruz. E, döviz enflasyona göre maalesef çok daha baskılı.
Enflasyonun enflasyona yaklaştığı zaman eğer döviz tutarlarımız, biz ihracatta da patlama yapacağımızı e, öngörüyoruz. Çünkü Çin'in önüne veya işte diğer ülkelerin önüne geçmenin en büyük sebeplerden biri de bunlar. Türkiye'de yaklaşık iki milyar iki yüz milyon, iki milyar üç yüz milyon dolar civarında bir filtre hacmi var. Bizim ihracatımız Türkiye geneli yedi yüz milyon dolar civarlarındaydı. Yani bu şu demek oluyor. Biz e, yaklaşık bir milyar yedi yüz milyon dolar civarında filtre ithal ediyoruz. Çok büyük bir rakam bu aslında. E, biz bunu daha önceki programda söylemiştik. iki bin yirmi beş yılında filtre sektöründe yaklaşık bin beş yüz kişi işsiz kaldı. Şimdi bu bunlar inşallah bunu ümit ediyoruz. Bu bin beş yüz kişinin geri üzerine bin beş yüz kişi daha ekleyip çalışma imkanları sağlayabiliriz. Çünkü yani sadece iç içerideki e, hacmi bile konsolide edersek bu bizler için çok büyük e, artılar olur. Bir de yani şu çok önemli. E, tabii e, yurt dışında niye biz rekabet edemiyorduk? E, sebebi işçilik oranlarının çok fazla olması, e, yatırımların yani makinasal yatırımların çok e, az olması. E, bundan dolayı biz özellikle Sanayi Bakanlığı'nı ve e, KOSGEB tarzı e, kurumların daha fazla yatırım desteği vermesini bekliyoruz. Çünkü gelen her büyük yatırımlarla yapılan her makinenin veya teknolojik olarak her gelişmenin bize ileride e, daha fazla rekabet etme şansını artırıyor. Bizim rekabet şansımızın artması demek e, hem ülke, ithalatla ihracat arasındaki dengeyi kurmuş olacak, hem daha fazla e, iç piyasada mal satıp ihracatta da daha güçlü olmamızı sağlayacaktır yani.